Sevgili dostlar, hepinize selamlar. Hepiniz hoş geldiniz efendim. Yepyeni bir State of Decay bölümüyle karşınızdayım. Efendim biliyorsunuz en son geçtiğimiz bölümlerde doktoru bulmaya gittik. Lakin doktoru bulduğumuz yerde bir zombi baskını söz konusuydu. Zombi baskınını durdurduk. Oradaki arkadaşın dönüşmek üzere olan kardeşinin kafasına sıktık. Sonrasında eve geri döndük. Birkaç kişiye yardım ettik, böyle bir şeyler yaptık. Artık güvenli alan olarak mı işaretledik, ne yaptık bilmiyorum. Şimdi efendim bu bölümde ne yapacağız? Öncelikle Wilkerson'larla yüzleşme görevi var. Bunlar yağma atmaya başlamışlar. Bunların o yağmalarının hesabı sorulmalı. Sonrasında ilk başta böyle yeni üsler ala ala gideceğim. Şuradaki benzin istasyonunu ele geçireceğim. Karakol olarak atayacağım. Ondan sonra şuradan malzeme bulmayı umut ediyorum. Depodan malzeme alacağım. Zaten elimde çok tehlikeli bir silahım var. Hani kodum mu oturturum diye düşünüyorum. Evde zombi var galiba lan. Kral. Doğru mu görüyorum, evde zombi mi var? Aa, duvar mı var dinlemiyor. Geliyor bunlar.
Damn, I'm tired.
Ben de bizim agayı hoplata koştura yoruldum. Yorultturdum. Birader aldığımız silah kullanacağız herhalde, değil mi? Kapıyı bir kapatam da. Abi yürü. Aleykümselam patates adam, hoş geldin.
Attention citizens. We've had reports of armed civilians attempting to force our patrols to provide supplies. Be advised that I have authorized all troops to respond to such measures with lethal force. For your own safety, remain in your homes and wait for this to blow over.
Evet, ordu da uyarıyı geçti. Kısacası askerler için sivillere ateş açma emri verildi. Gerçi adamlar askeri konvoyu yağmalamış. Normal böyle bir karar almaları da. Ne bileyim ya. Burayı da karakol olarak atayacağım. Şuradaki zombi grubunu haşlarım herhalde.
Kavga seviyem, her şeyim iyi. Abi askeri ekipman ne güzel bir şeymiş ya. Hayır bozulacak diye kullanmaya da kıyamıyorum da. Lan reload'u falan da hızlı lan. Vallahi reload'u miload'u da hızlı ha.
So, you gonna go talk to Joe Fulkerson?
Area secure. No Zeds here.
Tam burası depo olarak işaretli mesela ama kaynak malzeme yok. Burayı mı ata diyeceğim mesela. Şimdi buraya geldin, telsize tıkladın.
Wouldn't be a bad idea to set up here.
Pretty big step. Sure you want to go through with this?
Let's make this outpost happen.
Tamamdır. Buraya da devriye karakolu kurduk. Şimdi şuradan bu devriye karakolu için savunma yapma emri de verelim. Bir de burada savunma inşa edilsin. Ev için yapılacak bir şey var mı? Şu anlık yapılacak bir şey yok. Keskin nişancıya emir verip evin etrafındaki alanı genişletelim. Şuradaki evi patlatıp yandaki benzinliğe gideceğim. Temel niyetim bu. Araba maraba benzinlikten buluruz gerçi. Sevgili Subay 25. ayında selamlar babuşum. Kusura bakma fazla gelemiyorum. İşten çıktım, okul başladı, okula gidiyorum. İyi yayınlar demiş. Teşekkür ederim. Sevgili Subay sağ olasın. Hem iş hayatında hem okul hayatında başarılar dilerim sana. İsmail hoş geldin. Teşekkür ederim iyi yayınlar dileğin için. Sağ olasın. Doktora tıklayamadım kanka. Nerede olduğunu göstermiyor.
Sit tight. I'm bringing this stuff home.
We'll see you soon.
Bu malzemeleri falan taşıyabilmek lazım. Saatli ya alarmlı saat kaldı da. Bak ne yapalım biliyor musun?
There's some trouble we might want to look into.
Şuradan benzinliğin oraya doğru bir gideyim. Orada araba vardır diye düşünüyorum. Aynen var. Kalkma bir yere. Bunları bir arabaya koyalım. Bagajı geniş araba almaya çalışacağım mümkün mertebe. Bu benzinlik de zaten güvenli üs yapılacak canım. Orası belli. Lisedeyken sayısal okudum dostum. Şunu yesem en azından envanter değer kaplamasın. Şunu evin oraya süreceğim. Ta evin oradan buraya doğru dönmek zorunda kalmayalım. O zombileri falan da patlatırız. Evet, buradaki saati şimdilik alıyorum ama bir alta eriyeceğinden değil. Abi bayağı sağlam ya. Bayağı sağlam bir beyefendi.
I'll run this home.
Aha, yemek ve bir saat daha.
Be ready.
I'm not alone in here.
Yalnız değilim dediği haritadan bir tane zombi geliyor. Yerimizi biliyor mu?
Nice.
Abi yerimizi biliyor galiba. Bütün aptal saptal şeyleri lootladım. Aa, bizim yan taraf depo. Ta eve doğru dönmek zorunda değilim.
All quiet here.
Hocam paramparça. Sen içeri girdin, ben dışarı çıktım kral. Nasıl yapacağız? Tamam. Şimdi bunu yakınlarda üs yaptığımız karakola doğru bırakacağım.
Somebody's broadcasting something. Let me see if I can play it for you.
Don't trust the army. They don't care what happens to us. They're turning us out in the goddamn street. For all I know, this is all their fault.
All right, lady, that's enough. Off the radio.
What do you suppose that was about?
Vay vay vay.
Don't know, but I think I want to find out.
Hikayeli The Walking Dead serisi Telltale'ın oyunlarını diyorsan, kamera biraz kapalı dostlar bu arada. Telltale'ın oyunları telifli. O zor. Bu oyunun Game of the Year sürümü galiba. Yosa diye geçiyor ama okunuşunu bilmiyorum. Year of the One mı ne? Tam bura karakol zaten. Büyük gıdaları buraya bırakamadım sadece. Bu arada arayan hanımefendi radyoda sinyal veren şey dedi. Bütün bu olanlar 100 mermi var gerçi ya. Ekstradan bir 100 mermi daha steklemeyelim bence. Yedek mermi almayalım. Envanterimiz boşta dursun. Daha çünkü gidip şey yapacağım. Öteki alanı halledeceğim. Oo, bayağı bir şeyin uzmanlığı açıldı. İyisin gene. Hani bütün bu olanlar ordunun suçu, orduya güvenmeyin falan dedi. Hikayesel olarak o kadar ilerledim mi hatırlamıyorum bu oyunda. State of Decay en son seneler önce oynadım çünkü. Abi merhaba. Şunları alırsın, koyarız. Molotov durabilir. Diğerlerini şey yaparız. Diğerlerini bırakırız. Çok fazla koşup staminamı tarumar etmek istemiyorum. Hop hop. Biz bayağı base'e çalışıyoruz ya. Tamam, şimdi bu arabayı alıp şuradaki birkaç zombiyi pataklayıp benzinliğe hocam. Build yapma şu şekilde var. Yani böyle bir yere blok koymak, kapı yapma mantığı falan yok. Ne oluyor? Bir saniye. Ordu etkinliği. Garip iletimin biçimine bak. Şuraya gelirim bu arada. Lili üzgün. Niye amık? Şöyle hocam. Burada bina yapma seçeneği var. Buradan gelip yapıyorsun. Binalarda yapabileceğin çeşitli şeyler var. Mesela kütüphaneyi kullandırıp başkasına, ki depolama alanımız olmadığı için şey yapamıyoruz. Kütüphaneyi kullandırıp gıda ya da kaynak alabiliyoruz.
There's some trouble we might want to...
Yemekhaneden yemek isteyebiliyoruz. Gibi gibi. Birinin daha konuşmaya ihtiyacı var.
I'm headed out.
Copy that.
Abi biz şu benzinliği sonra üs yapalım bence. Şu ordu görevine bir gidelim. Bizim evdekilerin de mentali durmuyor ki. Ordu biraz yakına kurulmuş, tehlikeli. Gürkan'ım sağ olasın iyi yayınlar dileğin için. Teşekkür ederim.
This is bullshit. We're just trying to survive out here. You can't kill us for that.
Uncle Sam would seem to disagree with you there. Our orders are to evict squatters with lethal force if they resist. You resisted, so... Just let us go! I got kids, man! And yet you're out here, violating quarantine, unlawfully occupying people's homes. Great parenting.
Look, we're sorry, right? We're just trying to get by, same as everybody.
Bir market falan mı var oğlum ortalıkta?
You got 30 seconds to get out of my sight. 30, 29, 28, 27, 26.
<sighs>
Jesus. This is about the biggest crock of horse shit ever.
We're done here, Sergeant. Tell your men to prep for evac and RTB.
Yes, ma'am. Why don't you make yourself useful and go babysit those two?
Bunlara çekip sıkamıyor muyum ya? Oğlum siz bayağı zorbalıyorsunuz insanları. Mesela teğmene gelip sıkamıyor muyum abi? Galiba sıkamıyorum hocam. Sevgili Subay'dan 100 lira var. Kesene bereket Subay'cım, teşekkür ederim. Biraz geç oldu babuşum ama Allah bir yastıkta kocatsın, dediğim gibi işten çıkışımı verdim. Okul başladı, fazla olamıyorum buralarda demiş. Subay'cım kesene bereket. Okulunda başarılar. Ve kardeşim her zaman buradayım. Yani okul olabilir, yoğun olabilirsin ama ne zaman müsait olursan muhtemelen beni yayında görürsün. Evet, reis çığlığı basmayaydı daha iyiydi. Biraz daha ateşli silah kullanırsam başımı iyice belaya sokacağım gibi. La git. Saçmalık bu arada. Yanıma adam almam lazım ya.
Ana silahın durability'si de azalıyor.
Damn it.
Allah rızası için de kimse yardımcı olmuyor burada bana.
I need a breather.
Of. Hocam bu ne? Tabii ki. Dilediğin gibi sandbox oynayabiliyorsun. State of Decay'e girişte 3 tane seçenek var hocam. Biri normal State of Decay, hikayeli. Öbürü State of Decay Breakdown, insanlarla birlikte oynayabileceğin sandbox bir deneyim.
Anybody in here?
Hani diğer hayatta kalanlarla, aynı bizim gibi bu şekilde insanlarla. Veyahut şey var hocam, askeri DLC paketi. Onda da askerlerle oynayabiliyorsun. Ops. Lütfen silah milah bir şey ver. Daha fazla ateş edersen benim burada ağzıma sıçacaklar çünkü. Askerler falan değil yani. Zombiler öyle bir doluşacak ki ben kafamı kaldırıp müdahale edemeyeceğim. Çok kalabalıklar hoca.
Time to move
Çok çok. Len? Ya şaka mısın? Bana bir yakın dövüş silahı lazım abi. Sopa.
on. Anybody home?
Sopa mopa herhangi bir şey. Serisinden. Kamerayı açtın mı bu arada? Hangisi varsa onu oynayabilirsin bence sevgili Arthur. Şükürler olsun.
Nice.
Şükürler olsun. En azından bir tane vurabileceğim silah var.
I think my blood sugar's fine.
Aspirin iç, kendine gel.
Bu insanlar o zaman evin üst katında olabilir. Lan umarım dönüşmemişlerdir ya. Ordu dediğim gibi bayağı sağlam zorbalıyor insanları. Başka bir vatandaşın evine girdim diyor. Lan vatandaş mı kaldı? İnsanlar kendi canını kurtarmanın derdinde. Sevgili Servet, ben de bayıldım oyuna.
I'll run this home.
We'll see you soon.
Oo, büyük çanta. Büyük çanta iş yapar. Bunu yok et. Bunu al. Hangisi daha iyi? Kesinlikle bu daha iyi. Bunu kuşan. Artık ne olduğunu bilmiyorum ama alacağız böyle. Şurası yağmalanır.
Consider this one searched.
Birader hiçbir yerde yoklar.
I'm lucky they didn't hear that.
Molotof'u alırım. Şu ikisini de almaya ineceğim. Araba yakın bir yerdeydi galiba. Benim araba aşağıda. Çanta iyi iş yapar. Bunu koy, bunu koy. Bakma molotof da iyi iş yapar yani. Şey değil öyle. Hemen bir üst kattaki malzemeleri alalım. Çantayı diğer oynadığımız karakterler de kullanır.
I'm loaded up. See you back at base.
Şu ötekini şey yapmayacağım.
We'll be ready.
I'll run this home.
We'll be ready.
Abi 4 paket yemek var orada. 4 paket. Şimdi şu askerlerden kaçıp hayatta kalanları bulabilirsek ne hala? Millet birbirini götünü kemiren zombi modunda şu an.
Damn, I'm tired.
Şey yap. Multivitamin çak.
Anybody in here?
Bu karakter de yoruldu artık. Bunun yerine yeni birini almak lazım da. Burada birilerinin kafayı dağıtmışlar hocam.
Time to move on.
Devam etme zamanı çünkü burada değiller. Gideceğimiz yere şu arabayı çekelim. Herhalde adamları alıp bize katılmaları konusunda ikna edeceğim.
Arabayı ben oraya nasıl sokacağım ya?
Hello?
What you want?
Hah.
Why don't you come with me? We've got room.
Really? My God, thank you. I thought for sure we were gonna die out here.
Gel gel. Kapının önünde araba. Ulan biz 15 kişi falan olacağız bunlarla beraber. 15 kişi sağ kalabilecek miyiz ya? Kapını aç. Hah. Kapıyla vur ona.
What did those soldiers want anyway?
That beats the hell out of me. They just showed up, dragged us out onto the street, and sent in those guys in hazmat suits. Started taking a bunch of samples and talking about infection vectors and a bunch of shit I didn't understand. I think that woman was in charge, Captain Montresor or something. Not like she even looked at us.
Şu arabayı da şöyle park et.
That's it, right up there. Make yourselves at home.
Thanks. You don't know what this means to us.
Base'dekiler bir şey demiyor mu mesela? Oo, evde hesaplaşma var.
The fever's lower than it was, still hasn't broken.
Hah, doktor buraya gelmiş direkt.
Hey, did you ever look at the ceiling of this tent? It's all, I'm the ceiling. I keep rain off you. <laughs> Good job, ceiling.
The painkillers also seem to have taken effect.
Let me take a look. You got him on antibiotics?
As many as we can spare.
Well, the good news is the wound hasn't become necrotic. Now, I'll keep an eye on him till the fever breaks, but I think your friend is gonna make it.
Thanks, Doc.
Efendim hatunum.
Thank the doc for doing his job, it'll just go to his head.
<laughs> Do I get a lollipop now?
Efendim yavrum.
Hayatım hiç sıkıntı değil. Biz de tam burada bölüm arası veririz bebeğim. Tabii ki, tabii ki. Ben seni bir arayayım yavrum. Dostlar şöyle yapalım. Videoyu burada sonlandıralım. Gelecek bölümde kaldığımız yerden devam edelim. Hem de yayına bir ara verelim. Sonra tekrardan açarım. Esenlikle kalın efendim. Bay bay.